Agır ketiye dilimin xevnake ve cavimin. Agır ketiye dilimin xevnake ve cavimin. Çima düşman dur keti bejeron ya cavimin.
Bu araba Beritan'ın arabası değil mi?
Çima düşman dur keti bejeron ya
He onundur. Başka çadıra niye gitti ki? Hayırdır inşallah.
Selamun aleyküm.
cavimin.
Aleykümselam. Hoş geldiniz. Buyurun çadıra gidelim.
Rındamın, geramın, çen sale leviyateme, vele çel sale bendateme. Rındamın, geramın, çen sale leviyateme, vele çel sale
Gelen Beritan'ın arabası. İnenler Beritan'ın akrabalarıdır. Niye araba bizim çadıra gelmedi? Geliş sebepleri ne acaba?
Vardır bir sebebi.
bendateme.
Sen yine de misafirleri ağırlamaya bak.
Evçi ahu naline dışeveti berbine. Evçi ahu naline dışeveti berbine. Tıbxatire xwadike mevije ev yadine.
Azad! Azad! Beritan çok uzaktır Azad. Bu araba Zozan içindir. Zozan'ı kendisine bırak Azad.
Sen ne diyorsun Zini? Arabanın Zozan'ın ne ilgisi var?
Zine bilir, Zine duyar, Zine hisseder. Beritan Zozan'a çok uzaktır. Zozan'ın bahtı karadır. Zozan'ı Zozan'a bırak. Zozan'ı Zozan'a bırak.
Ne demek istedi bu kara gelin? Hala anlamamışım.
Selamun aleyküm. Rahatsız oldum.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk hoca efendi.
Hocam Turan Ağa Beritan'ın amcasıdır.
Memnun oldum.
Biz de. Biz buraya sizleri yakından tanımak, daha yakın olmak için Beritan cemaati olarak sizlerden münasip görürseniz hayırlı bir iş için geldik.
Düşündük ki Beritan ocağını tekrar yakacak, bacasını tüttürecek, rahmetli Hazal'ın yerini dolduracak bir gelin istemek için buradayız. Beritan sırasını kardeşi Yusuf'a vermiştir. Uygun görürseniz Allah'ın emri, peygamberin kavliyle oğlumuz Yusuf'a gelininiz Zozan'ı istemeye geldik.
Beritanlılar bilsin ki Drejanlılar Beritanlıları kendilerine uzak bilmemektedirler. Ancak sizin bu isteğiniz çok farklıdır. Eğer siz genç bir kız istemiş olsaydınız düşünmeden karar verirdik. Zozan Hacı Ali'nin gelinidir. Azad'ın bacısıdır. Dul bir gelindir. Rahmetli Hacı Ali'nin de en nazlı gelini olduğu gibi yeğenidir. O kendi başına buyruktur. Onun üzerine bizim konuşmamız doğru olmaz. Bir de Alişir'in fikrini almak lazım. Alişir ne der?
Benim bu konuda hükmüm yoktur. Söz de hüküm de Zozan'ındır.
Yalnızca Zozan değil, Azad da bu konuda hükümlüdür.
O zaman ben gidip Azad'la konuşayım. Ondan sonra karar verilir. İşte böyle Azad. Sen de sağ olasın.
Sağ olasın. Hele gelip oturasın benim bacım. Otur otur. Ben bacımı tanırım. Ben bacımı bilirim. Benim bacımdan güzel bir gelin var mıdır Drejan'da? Ama etrafta söylentiler vardır. Bu söylentiler dedikodu gitmesin. Ya bıçak gibi kesip atacağız ya da burada açık açık cevap vereceğiz. Ben seni düşündüğümde bizzat bana ağır ve zor gelen düşüncelerimi sana aktaracağım. Bu söylentilere benim en yakın arkadaşım Beritan ailesi de katılmıştır. Bunlara cevap vermek benim için zordur. Herkes kapımıza gelebilir ve gelecektir de. Dedim ya, ya burada bu kapıyı kapatmalıyız ya da açık bırakmalıyız. Yaşın genç. Sana illa amcamın evini bekle diyemem. Arafat da babası gibi yiğittir. Eğer her şeyi de Arafat düşüneceksen, bilesin ki Arafat da yalnız değildir. O hepimizin çocuğudur.
Bitti mi diyeceklerin?
Bitmiştir. Seni dinleyen.
Bir gün beni yanına oturtup doğru dürüst benimle konuşmadın. Hep ardında gözü yaşlı bıraktın. Şu an söylediklerin sanki Zozan bacına değil başkasınadır. Ya sen beni hiç tanımamışsın ya da beni deniyorsun. Benim ocağım tütmektedir. Arafat babasının yerindedir. Kararım kesindir. Zozan bacının etrafındaki her dedikodu, söylenti kesilmelidir. Bu konuda kararlıyım. Hiç kimseyi karşımda görmek istemiyorum. Azad'ı bile. Sen Zozan'ı tanımamışsın.
Benim yiğit bacım. Ben bacımı tanımaz mıyım?
İyi düşünmelisin Zozan. Ne kendini, ne Azad'ı, ne Alişir'i zor durumda bırakma. Kararını kendin vermelisin. Eğer ileride bu evden çıkacaksan, Beritan Drejan'a uzak olduğu kadar yakındır. Hem Beritan Azad'ın yakın arkadaşıdır. Yusuf da onlar gibidir. Gençtir, yiğittir.
Gördün mü Helin? Bize yol gösterecek, akıl verecek, Zeyno'dur diyordum. Ama yanılmışım. Ne çabuk benden bıktınız. Ben evimdeyim.
Zeyno'ya kırılma, Zeyno'yu da kırma. Kendin karar verirsin diye söyler. Hem senden bıkan kim? Benim bu eve gelin gelmemde bile senin payın var.
İnanırım ki Azad da benim gibi düşünür. Bu istemeler, bu dedikodular Azad'ı üzer. Bedo'nun da Hacı Ali'nin de kemiklerini sızlatır. Benim evimin erkeği oğlum Arafat'tır. Bu böyle biline. Azad! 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 Hacı Ali Hakk'ın rahmetine kavuştu. Bazıları meydanı boş sanır. Drejan'ı daha fazla başsız bırakma Azad. Daha fazla başsız bırakma.
Niye böyle konuşursun Zine?
Bazıları kendi başlarına hesap sorma peşindeler Azad. Buna meydan verme.
Kimi kastediyorsun Zine? Kim kimden hesap soracak? Bak Zine. İyi bilesin ki Drejan başıboş değildir. Her şeyi kafana takma. Hele sen git rahat uyu.
Zozan. Hacı Ali'nin yiğit gelini Zozan. Ben Mehmet'i unutmadım. Sen ne çabuk Bedo'yu unuttun. Arafat'ı boynu bükük bırakma. Azad'ı zora koyma. Herkes senden hesap sorar. Drejan senden hesap sorar. Duyuyor musun beni? Duy beni. Duy beni Zozan. Azad. Zine. Zine, sen burada mısın?
Zine. Zine. Zine.